Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle videolarımda yaptığım gibi kol sallanır e, göstereceğim. Buradan da e, S iki G Lodax herhalde e, kardeşimizi, ismini tam bilmiyorum ama öyle bir şey işte arkadaşlar. O kardeşimize armağan ediyorum bu videoyu da. Fazla uzatmadan geçelim. Ekranda görüyorsunuz, zoom attık. O uygulamayı indirmeniz lazım. Şöyle hatta göstereyim. Play. Biraz hastayım, onun için geçmiş olsunuzu alırım. Neydi adı? Ee, adı bu arkadaşlar. Ben de yüklü. Açalım. Bazen birkaç hata olabiliyor. Çık gir yaptığınızda uygulama oluyor. Hemen olsun. Bazı böyle reklamlar girebiliyor bastığınızda. Reklam atlayayım ben. Evet arkadaşlar, reklamı atladım. Burada konsey videosu gelsin mi diye yorumlara yazarsınız inşallah. Şu artıya basıyorum şuradaki. Bastım. Buradan bunu seçiyorum shorts yapmanız için. Uzun video yapmak için bunu seçebilirsiniz. Diğer şeylerde boyutları gösteriliyor. Ben shorts yaptığımda bunu yapıyorum. Projeyi oluştura basıyorsunuz. Burada bir tane daha reklam var. Yine e, videoyu videolarda şey yapmak için yine gidiyorsunuz, şey, e, artıya basıyorsunuz. Burayı zoom atalım. Pardon, şey bulanıklık. Ya da gerek yok şu anlık. Heh. Şu anda gerek yok zaten, bunlar Boralo fotoğrafları gördüğünüz gibi. Çoğu şeyi zaten Boralo fotoğrafı. İstediğiniz gibi görsel yapabilirsiniz. Fark etmez. Ben yine Minecraft görseli seçeceğim. Bunu böyle e, büyütmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar kol nasıl sağlanır? E, mesela bir tane şey var burada. Boralo var. Bir tane böyle. Buna geliyorsunuz arkadaşlar. Yani e, tabii ki de başka şeyler de seçebilirsiniz. Fotoğraflar da seçebilirsiniz. Detaylı anlatacağım. Arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. S iki G Lodox herhalde, ismini unuttum. Şu yorumlarda da hatta yazıyor ismi. Keki bir şey diyeceğim. Nereden paylaşacağım? Ya, anlayamadım ne dediğini ama şöyle bir dur. Yazalım biz. İnşallah bu videoyu da izler. Şu anda gösteriyorum attığımı.
Yazdım, hemen gönderelim. Neyse, konuyu değiştirdik ya. Hemen geri uygulamamıza girelim. Neyse arkadaşlar, kol sallama dedi. Başka efektlerde de burada güzel olabilir. İlk başta kol sallamayı göstereceğim. Buradan arkadaşlar şöyle e, yaptığımız fotoğrafın, bakın yaptığımız fotoğrafın üstüne tıklıyoruz şu Borolo'nun. Borolo fotoğrafın üstüne tıklıyoruz. Zaten şurada efektler var. Efektlere basıyoruz. Buradan efekt ekleye basıyoruz. Benim bildiğime göre. Ya öyle de. Daha önce biraz sonra göstereceğim. Burada var. Ben de yazabiliyorsunuz. Büke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada tabii ki de bu biraz şey premium. Buraya stand bekle, reklam izleyerek olabiliyor bu. Stand ayarlara basacaksınız. Stand ayarlara bastığınızda reklam izlediği. Reklam izlediğinde ücretsiz yapabiliyor ama sadece her e, videoda bir reklam izlemeniz lazım bunu açmak için. Pro özellik falan açmak istiyorsanız para yatırmanız lazım. Ben çoğu zaman reklam izleye basıyorum. Reklam izleyip hemen geleyim. Evet arkadaşlar, video bitti. Direkt buraya attı benim. Şurada büyük var. Bükün üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle şeyler var. Mesela böyle yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Ama bunun videoda tam olması için şöyle yapacağız. Şurada bir artı var arkadaşlar. Böyle üçgene benzer bir artı var. Şurada arkadaşlar. Ona basıyorsunuz, tamam mı? Sonra buraya biraz videoyu şu fotoğrafın üzerine biraz ilerletiyorsunuz. Sonra istediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz. Bur- burayı döndürerek, şuradaki şeyi döndürerek yapabiliyorsunuz. Sonra bir daha tıklıyorsunuz. Böyle bu tarafa e, şey neydi? Sağ mı sol mu? Sağ herhalde. Yok, sola herhalde. Götürdünüz ya şimdi. Şimdi bunu böyle çeviriyorsunuz. Çevirdiğinizde zaten diğer tarafı oluyor. Sonra e, şöyle videoyu daha daha iyi yapmak için bunu böyle yapabiliyorsunuz. Belki bu videoyu YouTube'a atarım. Olabilir. Böyle yapıyorsunuz. Sonra bir daha bunu böyle yapıyorsunuz. Zaten o kendiliğinden oluyor. Sonra şu çöp kutusuna basmayın. Çöp kutusuna basarsanız yaptığınız şeyler silinir. Şuna basın. Bastık iki kere. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi oldu. Şuraya basıyorsunuz. Video ile şey yapmak için bakmak, konuşamıyorum ya. Bakmanız için şuraya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sallanıyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi kol sallamaya geçeceğim.
Şu anda e, şeyli bu arkadaşlar. Neydi, ne diyeyim? Hani şey olur ya. Neyse anladınız siz. Şuraya şunu yapıyorum. Şu Borolo şeyini aldım. Kolsuz halini alıyorum. Arkadaşlar bunu YouTube, şey Google'dan bulabilirsiniz fotoğrafları. Böyle. Google'dan bulabilirsiniz fotoğrafları. Bu arada neyse arkadaşlar şöyle böyle gittim, buradan Google'dan bulabilirsiniz Borolo fotoğraflarını. Böyle kolsuz haline yapın, galeriden düzenleyerek kolsuz yapın. Sonra e, gelin bir daha artıya basın. Dur. Şöyle neyse dur. Biraz bozuldu. Şunu gelin tekrardan kol fotoğrafı seçin. Tabi ayarlayarak. üç tane şey seçin. Benim bildiğim böyle oluyor. Hmm, şunu şöyle yapıyorsunuz. Sonra tekrardan bunun diğer kolunu alıyorsunuz. Ters oldu lan. Ters taktık kolları. Ee, şöyle. Fark etmez ama kolları uygun bir şekilde koyarsanız iyi olur. Diğer kol nerede? Heh. Şunu biraz büyütelim. Biraz sanki uzun oldu gibi. Abi ne oldu ya? Yani biraz daha küçültürsek. Heh. Tamam oldu. Gördüğünüz gibi Borolo'muz oldu. Şöyle tekrar izleyelim. Böyle yap yaptık. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şunu da şöyle yapayım. Bak istesem olmaz ha. Yemin ederim istesem böyle yapamam. Bekleyin. Neyse arkadaşlar şöyle geçelim. Şimdi kollara tıklıyorsunuz buradaki. Sonra F'ye yine geliyorsunuz. Yine F'ye tıklaya bastığınızda büke basıyorsunuz. Bu sefer arkadaşlar büyük e, önceden reklam şey yaptığınız için olmuyor. Fark etmez yani. Reklam izlediğiniz için önceden olabiliyor sınırsız. Şimdi e, şöyle benim bildiğime göre aynı şekilde şöyle yapacağız. Bekleyin. Yine artıya basıyorum buradan. Şöyle yap. Yok böyle değil.
Ee, ama normaldeki gibi olmuyor ki. Bir dakika. Değişik oldu ya. Oha. Neyse arkadaşlar, benim yapabildiğim gibi göstereceğim ben size. Yapabildiğim kadarını göstereceğim. Ya diğerini bilmiyorum gerçekten. Yoksa niye göstermeyeyim ki size? Şöyle bunu ilk başta ben böyle yapmayı tercih ediyorum sizlere. Sonra böyle yapayım. Şöyle şunu. Ah. Arkadaşlar bunu böyle yapalım. Sonra bunu tekrardan şöyle yamultacağız. Sonra şöyle yine biraz yamultacağız yan tarafa. Sonra yine yamultacağız. Ben bunları yamultayım bence. Babi'nin yamulttuğu gibi. Şöyle diğer tarafa da yapalım. <coughs> Buradan S G kaçtı? S G S iki neydi lan? Çocuğun ismi neydi? Ee, neydi? S iki G Ladox kardeşimiz. Senden bir şey istiyorum. Sen hani Yüce Usta'nın sesini yapabilmişsin. O ben yapabildim. Çok teşekkürler. Senin sayende yaptım. Acaba Babi'nin sesinde yapabiliyorsan onu da gösterebilir misin? Lütfen. Lütfen. Tamam. Yaptık arkadaşlar. Neyse. Ee, bunu da şöyle yapalım. Tamam. İzleyelim bakalım kolumuzu. Bekleyin. <coughs> Bu uygulamayı indireli bir hafta oldu. Bayağı öğrendim direkt. Şöyle. Gördüğünüz gibi kol sallanıyor. Karakter sallama da aynı şekilde ama uygun olması lazım arkadaşlar. İlk başta ne tarafa yapmışım abicim ben? Yine bükü alıyorum.
Ee, şöyle yok, ilk başta zaten şöyle yapıyoruz. İlk başta düz. Tamam mı? Şöyle buraya tıklıyoruz. Şu artıya tıkladık. Eksi oldu. Artıya tıkladık. Ee, sonra şu tam sağ olana kadar yapacağız. Yaptık ya. Şimdi buradan tekrardan bunu böyle yapacağız. Zaten kendisi geliyor. Şöyle. Sonra of. Burayı biraz daha yapmam lazım sonra. Sonra şöyle. Bir dakika. Ee, sonra böyle. Bazen böyle çoklu olabiliyor. Onun için özür dilerim. Bir şey olmaz ondan. Sıkıntı yok. Tamam, yaptık bunu. Karakteri de sallatacağım bu arada arkadaşlar. Şunu da şöyle yaptım. <coughs> Yaptım. Tekrardan bayağı bir bunu büküyorum. Kollar bakalım uyumlu. Bence uyumlu oldu. Bu arada arkadaşlar şu yoksa çıkın girin. Ya uygulamadan değil, şuraya basın. Yeniden yeni projeye girin. Bakalım videomuza. Kollar güzelce sallanıyor. Şimdi de şu şeyleri yapacağım. Karakter yapacağım. Karakter de aynı. Ben yapıp geleyim hemen. Zaten şöyle efekt ekliyoruz.
Evet arkadaşlar böyle yaptım. Uzun haliyle gördünüz. Bakalım. Tekrardan böyle oldu. Şimdi geri yapıyoruz. İzleyelim. Biraz değişik oldu ama siz bunu düzeltirsiniz. Sadece kollar da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Mesela bir tane daha koyalım. Şöyle arkadaşlar. Yeni yaptığım Borolo şeylerinden yapayım. Mesela bu ben yapmadım. Ya yaptım şey ya aldım bunu ben Google'dan. Bayağı aradım ya. Mesela işte böyle yapıyorlar insanlar. Böyle büke basıyorlar. Sonra bunu böyle yapıyorlar. Böyle yapıyorlar. Sonra böyle yapıyorlar. Yok böyle yapıyorlar. Sonra böyle yapıyorlar. Sonra böyle yapıyorlar. Sonra yine böyle yapıyorlar. Böyle yapıyorlar. Böyle yapıyorlar işte arkadaşlar yaptıkları. Göstereyim hatta. Şöyle. Kollar biraz çok de kollar değişik oldu ya. Biraz hızlı oldu. Hız, yavaş olsun diyorsanız arkadaşlar. Aral, e, şuradaki mesela nasıl diyeyim hani beyaz çizgiler var ya, bir şeye benziyor böyle. Dikdörtgene falan benziyor. Dikdörtgen değil de üçgene benziyor. İşte bunları biraz arasını açık bırakırsanız biraz da şöyle gördüğünüz gibi bunu biraz şey yaptığımız için aralarını e, az yani çok yapmadığınız için öyle oldu benimki. Sıkıntı yok yani. Bir şey olmaz. Sonra mesela yeni yaptığım şeylerden göstereceğim yine. Komik bir tane göstereyim. Yani bir tane vardı da nerede şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Nerede lan? Şöyle arkadaşlar yeni yaptım. <laughs> Biraz hastayım. Yeni yaptığım şu e, karakter gibi bir şeyden göstereceğim. Şöyle Barbie yüzlü bir tane daha vardı. Nerede bilmiyorum. Şunu koyuyorum bir de.
Ee, mis gibi oldu. Yepyeni bir karakter işte. Çok güzel bir tane yaptığım vardı ama nerede bilmiyorum şu anda. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Buradan S G S iki G e, Lodox herhalde. Öyle bir şeydi, adını unutuyorum, özür dilerim. Bakalım adı neymiş. S G Ladox. S iki G Ladox kardeşimize de buradan selamlar. Buradan da selamlar ona da. Bu video ona özel. Sizler sizlere de özel ama o, o çok istemişti. Yaptım arkadaşlar. O benim için bir... Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın ve bay bay. Bu arada bu pro özellik değil. Anlattım zaten. Reklam izleyerek bazı şambolar falan yapabilirsiniz. Ve bay bay.